Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sadece uygulamalar indirerek veyahut da uygulamalar yorum yaparak para kazanabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Uygulamanın adı İndir Kazan. Yani sadece uygulamayı indiriyorsunuz, direkt kazanıyorsunuz. Şimdi bunun bir de artılısı var. Bu artılısı şu Parallel Space'ten. Bundan yani ikinci hesabı açabiliyorsunuz bununla, diğer hesaptan çıkmadan. Bu yüzden bunu açtım. Ondan size nasıl kaydolabileceğinizi göstereceğim. Şimdi açılsın bir dakika. Şimdi ilk önce üye ol diyoruz. <clears throat> E-postayı yazıyoruz buraya. Tamam. Buraya herhangi bir şifre, yani bu uygulamaya girmek için gerekli olan şifreyi yazıyoruz. <clears throat> Referans koduna 27476 yazıyoruz. Şimdi kaydı tamamla diyoruz. İşte sürekli reklamlar veriyor. Reklamlarla kazanıyor zaten parayı. Tamam işte. Şimdi ben mailden açacağım. Evet, işte böyle bir şey çıkıyor. Yani böyle size böyle bir e-posta atıyor. Buradan onaylaya basıyorsunuz. Eğer onaylı olmazsa şu alttaki linke tıklıyorsunuz. Onaylaya basalım. Bir sayfa çıkacak. Hesabınız başarıyla onaylandı yazıyor. Tamam artık. Şu dolduktan sonra işimiz tamam. Tamam, bitti. Şimdi tekrar dönelim uygulamamıza. Tekrar girdiğimiz posta ve şifreyi tekrar giriyoruz.
Giriş yap diyoruz. Tamam. Artık uygulamaya üyeyiz. Uygulamada aynı zamanda yorumla kazan ve izle kazan var. Yorumla kazan biraz zor falan. Hatta birkaç tane de ince ayrıntı var. Onları bilmelisiniz, yoksa para alamazsınız. <clears throat> Bunun için de nasıl yapacağınızı, yani nasıl yapmanız gereken bir video çekeceğim. Linkini bu videonun altına koyacağım.